Ama abone olmayı unutma. Bu müzik ne? Bu müzik ne? Mert Eymen ne yapıyorsun burada dostum?
Ekmek satıyorum.
Hmm, nım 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 nım.
İstiyor musun?
Evet, bir tane ekmek alayım, bir tane simit alayım, bir tane poğaça alayım.
Tamam. Al, her şeyi verdim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Alın.
Nım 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 nım.
Bitti.
Arkadaşlar bu oyunun adı Garry's Bakery Run. Bakalım oynayabilecek miyiz bu oyunu Mert Eymen? Neredesin kanka, beni bırakma.
Buradayım.
Hadi başlayalım.
Uy, çok korkunç.
Arkadaşlar girdim. Bu oyun korkunç galiba arkadaşlar. Bakar mısınız?
Kapı açtım.
Karanlık. Butona bastım. Ne oldu dostum?
Ne oldu?
Bilmiyorum. Geri mi çıkacağız?
Dışarı çıkalım. Evet.
Oo, arkadaşlar burası açıldı. Oyun başlıyor arkadaşlar. Fırıncıdan kaçalım. Fırıncıdan kaçalım. Aa, düşürecektin beni.
Ya sen beni düşürecektin.
Hop. <laughs>
Lan! Lan beni!
Aa, bir şey olmaz ya. Burada bizi kovalamıyor nasılsa, bekliyorum. Gel bebeğim gel. Hop bir de hop hop hop. <laughs> Aa, bu ne bu ne bu ne? Bu ne?
Lan!
Bu ne?
Ya görmedim şeyi.
Ben de görmedim. Şuraya hop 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 hop. Ama düşmedim biliyor musun? <laughs> Görmememe rağmen. Hızlıca geçtim ya, tutundum. Kenardan gel.
Neredesin? Oha.
Yukarıdayım.
Oraya nasıl geleyim?
Tut beni. Elimden tut.
Tuttum.
Arkadaşlar.
Oy, çok kolay.
Eyvah. Hop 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 hop. Evet tabii kolay. Hop hop.
Biraz zor.
Aşağıdakilere bak Mert Eymen, düşersek var ya suyumuz çıkar. Uh. Gel kanka, evet geçtik burayı da, butona basıyoruz.
Easy.
Hızlı bir şekilde oyunu bakalım bitirebilecek miyiz Mert Eymen'le?
Açıl.
Açıldı. Seni dinledi. Bu ne be? Tıs tıs.
Tıs tıs.
<laughs> Hop hop. Geçtik burayı da. Borudayız arkadaşlar. Aşağıya bakmak istemiyorum.
Uy.
Simsiyah. Aşağıda düşünsene Mert Eymen kocaman kocaman böceklerin olduğunu.
Uy, böcekleri hiç sevmem.
Iy. Buna basıyorum arkadaşlar. Mert Eymen geçti. Sıra bende, ben de geçiyorum. Hop geldim. Şimdi ne yapacağız?
Gidelim.
Yukarı çıkacağız arkadaşlar. Çıkalım bakalım ne var.
Buton açıl.
<laughs>
Kovalama değil mi? Ya yüzde yüz kovalama.
Ya korkutma beni, burası karanlık.
Evet.
Arkadaşlar bize şans dileyin.
Lan geliyor.
Elektrikler gitti. Bir şey göremiyoruz. Simsiyah etraf. Ayrılmayalım birbirimizden. Bu sesler ne?
Gel.
İnanmıyorum.
Şuradan gideceğiz.
Aa, beni yakaladı.
Aa, buldum bak.
<laughs> Arkadaşlar yakalandım.
Vallahi buldum.
Vallahi buldum.
Mert Eymen.
Kaçtım. <laughs>
Arkadaşlar tekrar gidiyorum.
Hala dümdüz gel.
Dümdüz geliyorum kanka. Sonra sağa mı döneceğim?
Şey bilmiyorum işte.
Arkadaşlar sağa döndüm. Şimdi sola mı döneyim? Evet sola döndüm. Işıklar var.
Gel gel.
Şuna bakın ya, arkada bir de gülüyor. Deli midir nedir ya?
Kutu.
Kutu mu alıyoruz buradan dostum? Kutu aldık. E ne yapacağız?
Ne yapacak? He anladı.
Ha, buraya koyacağız galiba arkadaşlar.
Hop hop ben buradan merdivenle çıkarım. Hop. Hehehehehe.
<laughs> Geldim.
Çok kolay.
Evet kolaydı orası dostum.
Açıl.
Burayı da açtık.
Uy süper.
Woohoo! Geçelim bakalım.
Hop. Hop hop. Şimdi ne?
Simsiyah etraf ya. Elektrik de doğru düzgün çalışmıyor.
Elektrik çok kötü.
Hii, kazıklar var aşağıda. Demir kazıklar. Aa!
Hop. Hop.
Dikkat et.
Hop beni itliyordun.
<laughs> Kusura bakma. Bilerek yapmıyorum ya, korkuyorum.
Hop.
Belki arkamdan gelecek, ne bileyim ben.
<laughs>
<laughs>
Derim, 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 derim.
Geldim.
Buradan yüzde yüz bu kapı. Bu.
Geliyorum.
Aşağı.
Arkadaşlar.
Uy. Burayı ben bir yerden tanıdım.
Woohoo. Oğlum burası birçok oyunda var aslında böyle map arkadaşlar, biliyorsunuz. Hop.
Bir, bir, bir oyunda bu vardı.
Cehennemin kapısını araladık dostum. Aa!
Hala hatırladın mı?
Aa köprü. Evet Mert Eymen.
Hani ben bir kez düşecekken burada kalmıştım.
<laughs> Evet evet hatırladım. Hadi geç önden.
Kırılıyor.
Kırılacak. Kırıldı arkadaşlar. Bekleyeceğim mecbur. Ayrı düştük dostum.
<laughs>
Ee,
Gelip kırayım mı tahtaları?
Seni gebertirim.
Hadi gel.
Seni gebertirim.
Gel küçük. Ah!
<laughs> Az kalsın düşecektin.
<laughs>
Hop girelim şuradan içeriye, giremeyelim.
Çok sivri.
<laughs> Az kalsın giriyordum, kazıkların içine düşüyordum.
Hayır.
Aha sen düştün, gördün mü dostum?
Ama çok aralıklı.
Top gelecek. Top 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 topi top.
Hop. Hop. Hop.
Geldin mi?
Oh, çok aralıklıydı.
Huhu.
Hala, benimle bir şey fark ettin mi?
Efendim? Neymiş o?
Yürüyüşüm.
Bakacağım sonra, şu topu bir halledelim, geçelim burayı.
Geliyor, geliyor, geliyor.
<laughs> Tepeme çıktın.
Buradan da koş.
Arkadaşlar bir daha geçtim, ben öyle geçmek istiyorum. Hop geçti.
Hala göstereyim yürüyüşümü.
Göster bakalım. Oo çok güzel. Çok hoşuma gitti. Belki ben de değiştiririm bir ara.
seksen Robux aldım.
İyiymiş.
Değme kapanıyor.
Bye. <laughs> Korktum ha.
Lan itleme.
Kaçtım vallahi, ne yapayım, korktum.
Oy, en sevdiğim. Baba baba.
<laughs> Yukarı çıkacağız. Arkadaşlar aşağıya bakın. Hop.
Bembeyaz.
Evet. Çok ürkütücü. Hop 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 hop.
Huy, koş koş.
Hop.
Bir an buradan lan düşüyordum, tutundum.
Aa! Düşme. Düzgün oynayalım. Uhu, adrenalin resmen.
Koş. Hop bitti.
Ya biter misin artık? Çıldıracağım şimdi. Aa!
Huh.
Neredesin?
Buradayız.
Hı hı, şimdi karşıya geçeceğiz arkadaşlar.
Ateş çıkıyor.
Hadi canım.
Çık koş. Ateş çıkıyor.
<laughs> Bunu daha önce de yapmıştın. İnanmıyorum artık sana. Çık yukarıya çabuk.
Çıkışıma bak.
Ne oluyor?
Çıkışıma bak bak. Çok garip çıkıyor.
<laughs> Beni de çıkarıyor arkadaşlar.
Lan!
Burası ne Mert?
Anladım ben sanırım.
Yukarı çıkıyoruz böyle. Hop bir de hop bir de çıktık. E?
Bak şimdi çık gelişime. Çok garip.
Mert şu yandan herhalde gireceğiz. Evet buradan.
Hop.
Aa, itilemesene beni.
İtlemiyorum. Sen yapıyorsun.
Şimdi gelişine başlayacağım senin.
Lan!
Aa!
Senin yüzünden düştüm.
Ne alaka, ben çok uzaktım sana arkadaşlar. Vallahi uzaktım. Hop hop.
Ta nereden başlattı?
Bekliyorum. Arkadaşlar Mert geliyor.
Lan hadi.
Ee, tamam be, gidiyorum. Acele ettirme.
Hadi. Hop. Lan.
Aa, ya niye öyle kestirme gitmeye çalışıyorsun sen ya?
İstiyorum.
Allah Allah. Öyle pervanelerin içine düşersin işte.
Seninle konuşacağız.
Uhu, geçtim.
Düşürdüm az kalsın.
Mert, buradan korktum. Fare mi çıkacak oradan acaba?
Ya burası çok kolay ya.
Hadi git bakalım. Çok karanlık.
Gel gel, hiçbir şey olmaz.
Geliyorum.
Hop bitti.
Arkadaşlar. Uh, çıkalım bakalım. Umarım bitmiştir kanka.
Oy nereden çıkıyorum?
<laughs> Gördüm. Aa, süper oldu. Ey.
E oy.
Vah. Aa, ne güzel Mert Eymen. Aracımız var. Oo.
Lan!
Ne oldu?
Düştüm ama <laughs> araba zıplıyor.
<laughs> Aa, aa, imdat! <laughs>
İnkat! İnkat!
Ya olmadı. Tekrar deneyeceğim arkadaşlar burada.
Oğlum çok kolay lan bu.
Tabii canım.
Vallahi billahi.
Sinir oldum şu an Mert'e arkadaşlar.
<laughs> Kıskan.
Aa. Hadi kızım hadi hadi kızım hadi. Başarabilirsin sen bunu. Burada var mı?
Aa hala.
Efendim?
Bu bölüm bir oyunumuzdan parçası.
Evet evet bir sürü oyundan parçalar eklemişler bu oyuna Mert.
Az da şey burada ne ne neden kaçıyorduk?
Ee, ee, arkadaşlar bu ne be?
Aa, lan düşüyordum. Son anda geçtim.
Arkadaşlar vallahi bitmiyor.
Huh.
Bitmiyordu bu çile.
Bitti.
Aa! Aa, benim bitmedi. Ne ne ne.
Az kaldı.
Ne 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 ne. Ee, imdat.
Hala buradan bir de düşerken düşüyorsun.
Düşerken nasıl düşüyorum anlamadım.
<laughs> Ben...
Geçtim. Oh şükür. Durduruyorum arkadaşlar. Ah lanet yer. Bakalım bitirdik mi?
Hayır.
Çok merak ediyorum derken savaş alanı.
Bu nene yeri. Nene!
Ee, bazukamızı aldık arkadaşlar.
Nene neredesin?
Bu ne be? Buralarda bir şey göründü. Aa, bunlar bir sürü bir sürü.
Lan nene gibi.
Evet arkadaşlar. Aa, çok çok geldi.
Peşimden gelin lan.
Aa, çok kalabalıklar ya. Siz manyak mısınız oğlum? Azıcık yavaşlayın. İt sürüsü gibi bunlar. Arkadaşlar çok zordu, çok zor geçtik. Kaç kere öldük bilmiyorum bile.
Ben de.
Of, vallahi burası çok zor arkadaşlar. Size kolaylıklar dilerim eğer bu oyunu oynarsanız. Nihayet oyunu bitirdik arkadaşlar.
Huh.
Mert Eymen gel gel. İçeriye gel. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar lütfen abone olun, like atın lütfen. Emeğimizin karşılığını istiyoruz değil mi Mert?
Evet.
Sizi seviyoruz bu arada arkadaşlar.
Başka bir oyunda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.